TechFlow kanalından ben Hanifi. Bugün sizlere yazılım alanındaki backend nedir, ne işe yarar, frontend ile ilişkisi nedir, hangi amaçla kullanılır onlardan bahsedeceğim. Backend ve frontend diye iki ayrı bir grup var arkadaşlar. Şimdi frontend kullanıcıların gördüğü arayüzdür. Yani nasıl anlatabiliriz? Mesela bir google.com'a girdiniz, ekranda bir logo var. Bu logo gördüğünüz butonlar var. Bu gördüğünüz her şey frontend'tir. Backend ise o gördüğünüz arayüzün arkasında çalışan, verileri işleyen ve mantığı yöneten bir kısım. Yani günlük hayatta şöyle bir benzetme yapabiliriz. Daha önceki videolarımda da yaptım zaten bunu. Şimdi bir restoranta gittiniz, sonra oturdunuz, garson geldi, siparişi verdiniz. Garson gitti mutfağa, siparişinizi söyledi, değil mi? Siparişinizi söyledi mutfak sizin backend'tir aslında. O restoranta gördüğünüz masa, sıra vesaire, işte oturduğunuz yer frontend. Garson API'dir yani API'dir. İsteklerini yöneten kısımdır. Sizden frontend'den isteği aldı, backend'e gönderdi ve mutfak yemekleri hazırlamaya başladı. Ve yemekler hazır olup masaya gelince de backend verileri frontend'e göndermiş oldu. Günlük hayatımızla alakalı bu şekilde örneklendirme yapabiliriz. Yani backend ile frontend'in ayrımı budur. İse backend nasıl çalışır? Kısaca bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Yani mantığı nedir? Nasıl çalışır? Kavramı nedir? Şimdi bir web sitesine gittiniz. Kullanıcı kayıt formu. Oraya işte adınızı soyadınızı girdiniz. Sonrasında orada bir buton olur. Gönder, kaydet işte gibi gibi yeşil genelde. Yani bir buton olur. O butona bastığınızda bir istek oluşur arkadaşlar. Nasıl bir istek oluşur? Siz oraya adınızı, soyadınızı, işte açıklamayı, mesajınızı vesaire yazdınız. O istekler bir veri haline gelir. Bu veriler request oluşturur. O request'i göndere bastığınız anda frontend backend'e gönderir. Backend veri tabanı ile konuşur. O anki yapması gereken mantık, lojik neyse onu yapar. Sonrasında der ki bak bu verilere göre ben sana bunları döndüm der. Frontend'e response döner. Yani bir request vardır, bir de response vardır. Request giden isteklerdir. Backend tarafına giden isteklerdir. Frontend ise bunu karşılayan response'tur yani. O response'a göre size kendi verilerinizi yani işleyiş sürecini size frontend gösteriyor. Yani dediğim gibi bir buton olur, istek gider, istekten response döner. Yani nasıl aynı garson mantığında düşünebilirsiniz. Yani ben bu formdaki bilgileri kayıt etmek istiyorum denildiği anda oradaki veriler bir yapı haline gelir. Backend'e gönderilir. Backend ne yapması gerekiyorsa, o an veri tabanıyla konuşması gerekiyorsa veri tabanıyla, farklı bir sistem varsa o sisteme göre çalışır. Sizlere response döner arkadaşlar. Yani backend'in kısaca çalışma mantığı budur.
Backend'de kullanılan teknolojiler. Siz örnek veriyorum bir backend, yani artık dediniz ki ben backend teknolojisi öğrenmek istiyorum. Backend tarafında çalışacağım. Frontend'le şu anlık öğrenebildiğim kadar öğrendim. Beni çok sarmadı. Ben biraz daha backend'de çalışmak istiyorum. Biraz daha orayı öğrenmek istiyorum. Ama hangi dilleri öğrenmem gerekiyor? Hangi teknolojiler var bunların arkasında? Bunlar arkadaşlar, birçok programlama dili var backend'de kullanabileceğiniz. En başta söyleyeyim. PHP var, Python var, Java var, JavaScript var. Yani Node.js'te kullandığımız backend. C Sharp, .NET gibi birçok teknoloji var. Bunların en yaygını .NET, PHP tarzı sistemlerdir, Java'dır. Yani kurumsal bankalar vesaire Java kullanır. Startuplar genelde PHP ile Laravel ile uygulamalar geliştirir. E, gibi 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 daha çok dallandırabileceğimiz özellikler var. Bir de bunların frameworkleri var arkadaşlar. Yani aslında PHP yazıyoruz ama düz PHP yazmıyoruz. Veya işte Python yazıyoruz ama dümdüz tek sayfa Python yazmıyoruz. Hepsinin bir framework'ü var. Yani bir topluluğun onu paket haline getirmiş, sizlerin işini daha kolaylaştıracak hale getirmiş sistemler var. Bunlar nedir? Örnek framework vermem gerekirse PHP'de Laravel vardır. En çok kullanılan Laravel, Symfony gibi gibi. Python'da Django var, Java'da Spring Boot var, işte Node.js'te Express.js var gibi. Bir de bunların arkasında tabii ki sadece dille bitmiyor. Bir de bunların verileri saklanıldığı veri tabanları vardır. Yani siz bir forma kayıt yaptınız, kayıt ol dediniz. O veriler nerede tutuluyor? Yani bir dosya olarak tutuluyor ama illaki bunlar bir veri tabanında tutulur. Yani bunların hepsinin sıralı bir sistemi var, yapısı var. MySQL'dir, PostgreSQL, MongoDB, MS SQL. İşte bunlar hangisi sizin için avantajlıysa bunlar aslında genelde projeye göre değişir hangi veri tabanı kullanacağınız. Atıyorum çok veri varsa bir başka birisini kullanabilirsiniz. MySQL en çok kullanılanlardan biri, MySQL ve MS SQL. MS SQL Windows'un. MySQL direkt her yerde çalışıyor. Hem Windows'ta hem Linux'ta gibi. Yani birçok kullanım teknolojileri var arkadaşlar. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Bir piyasa araştırması yaparsınız. Bir dil belirlersiniz kafanızda. Bir onun yapısına bakarsınız. Size uygun mu? Öğrenilmeniz daha yatkın mı? Bir ona bakarsınız. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Yani bunun da bir de API teknolojileri var. Yani API'ler işte düz yapmıyorsunuz. İşte REST API var, GraphQL var gibi. Eğer sadece API mantığında öğrenmek istiyorsanız biraz REST API nedir? Biraz onlara bakmalısınız. İşte GraphQL nedir? Nasıl çalışır? Ama bunlar en sonunda tabii ki bir dili tamamen bitirince, aslında hiçbir zaman bir dil tamamen bitmiyor ama biraz kendinizi geliştirdiğinizde yön belirlemek adına biraz da bunlara göz gezdirebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kısa kısa backend nedir, nasıl çalışır yapısını size anlatmaya çalıştım. İyi seyirler. Tekrardan kolay gelsin. İyi çalışmalar.